Hepinize merhaba kardeşlerim, merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz. Yine güzel bir bilgi videosuyla karşınızdayım. P U B G Mobile oynayan arkadaşlarımızı ilgilendiriyor bu video. Bilginiz olsun. Biliyorsunuz TikTok olsun, Instagram olsun birçok platformlarda sizin profilinizi kimler incelemiş, yani hesabınıza kimler bakmış onu görebiliyorsunuz. Bu arada P U B G Mobile hesabınızda da, daha doğrusu P U B G Mobile hesabınıza kimlerin girip incelediğini de görebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. TikTok'ta birini görüyorsun, basıyorsun, normal giriyorsun hesabına, bakıyorsun videolarına. P U B G Mobile'da da senin hesabına, profiline girip de senin silahlarına veya bilgilerini görebiliyor adam. Bu şekilde hesap inceleme. Kimler girmiş onu görebiliyorsunuz. Şimdi videomuza geçelim. Sizi kimler ziyaret etmiş? Hadi bakalım. Evet, P U B G Mobile hesabımıza girmiş bulunuyoruz. Şimdi şu şekilde arkadaşlar. Sol tarafı gördünüz, kaydırdınız, bu şekilde profilinize geliyorsunuz. Sağda altta popülerlik işareti var. Ona tıklıyorsunuz. Ona tıkladıktan sonra son etkileşim. Bakın gördünüz. Son etkileşim diyoruz. Son etkileşimin yanında bak son hediyeler, son ziyaretçiler var. Şu an bu şahıslar benim profilimi incelemiş. Günü gününe, dakikası dakikasına veriyor. Bilginiz olsun. Bilenler biliyor. Ben bilmeyenler için çektim. Bu arada bilmeyenler fazla olduğu için ben de yeni öğrendim. Çektim, sizin de bilginiz olsun. Sonuçta insan merak ediyor. Profilini kimler incelemiş veya hesabını kimler incelemiş. Evet, gösterdiğim gibi sağda altta popülerlik işareti var. Ona giriyorsunuz. Son etkileşim. Son etkileşime tıkladığınız zaman, baktığınız zaman son hediyeler görünüyor. Onun yanında ziyaretçiler var. Günü gününe, saati saatine gösteriyor zaten. Bu arada videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Bu arada şimdiden teşekkürler. Seviliyorsunuz.